Ben okulumu çok severim, derslerime çok çalışırım, öğretmenimi çok severim. Ben okulumu çok severim.
Bir artı bir, iki, üç, dört. Yani bir, iki, üç, dört.
Aa, İstersen e, biraz daha bilgi vermek için ben çok yoruldum ama. Ben yardımcımı çağırayım.
Yardımcı mı?
Ha.
Hay bir de senin yardımcın mı var?
E, tabii ki.
Tamam, çağır o zaman.
Her kralın bir yardımcısı vardır. Heh.
Tamam, çağır. Nasıl çağır? Ne kadar güzel.
Hay Pınar!
Efendim?
Söyle bakalım, bizimle gelmek ister misin?
Olmaz. Gelemem. Benim e,
Bizi götür ülkemize, gecelerden gel.
Ben iyilik perisiyim Pınar.
İyilik perisi mi?
Evet, ben iyilik perisiyim. Şimdi beni iyi dinle Pınar.
Tamam.
Sen de diğerleri gibi tembeller ülkesinde tutsak kaldın Pınar.
Evet, biliyorum.
Ve gün geçtikçe iyice tembel olacaksın. Ve ömrünün sonuna kadar burada kalmak zorunda kalacaksın Pınar.
Ama ama ben burada kalmak istemiyorum. Bir şeyler yap iyilik perisi.
Uyumayın çocuklar, size bir müjdem var. Kraliçe akıl gelecek, dertleriniz bitecek.
Ne işiniz var benim ülkemde? Ha? Neden benim ülkeme geldiniz?
Tabii ki Pınar'ı kurtarmak için geldim.
Benim ülkemden kimseyi kimse kurtaramaz. Eğer kurtarırsanız
Eğer kurtarırsam...
savaş açarız sana, savaş!